Birinci patlama oldu.
Kahramanmaraş merkezli depremlerde en büyük hasar Hatay'da meydana gelmişti. Defne ilçesinde depremde hasar gören yapıların yıkımları da hız kesmeden devam ediyor.
Üç, iki, bir. Ya Allah, Bismillah. Ateş!
Defne ilçesi Çekmece mahallesinde bulunan on altı katlı devasa rezidans da ekipler tarafından dinamitle patlatılarak yıkıldı. Kontrollü olarak gerçekleştirilen yıkımda herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı. Devasa binanın yerle bir olduğu anlarsa vatandaşlar tarafından cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.
Ana gitti.